Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü hafta boyunca hayal ettiğiniz pek çok şeyin iş hayatınızda karşınıza çıkabileceğine işaret etmekte. Uzun süre önce başvurduğunuz bir kurumdan olumlu bir geri dönüş alabilir, yapmayı düşündüğünüz iş değişikliğini gerçekleştirebilir, yurt dışı ile ilgili bir başvurunuzun kabul olmasıyla arzu ettiğiniz şeyleri gerçekleştirebilecek imkanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bu güzellikleri ulu orta paylaşmamanız, olduktan sonra hak edenlere söylemeniz önem taşıyor sizler için. Yarım kalmamak, aynı tekrarlarla uğraşmamak için. İşinizle ilgili konularda özellikle basın, yayın dikkat gerektiren bir alan, ellerinizi kullandığınız meslek sahibiyseniz kaza ve yaralanmalara karşı dikkat etmeli, bilgi hırsızlığına karşı da gerekli önlemleri arttırarak ilerlemelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü boyun ve bel bölgesiyle ilgili kas ağrıları, kas sıkışmalarına yatkın olduğunuzdan bedeninizi esnek tutacak bir sporla ilgilenmenin faydalı olacağına işaret etmekte. Öğrenci balıklar, zekanıza güvenip bir şeyleri ağırdan almak beklenmedik sonuçlarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. Özel yaşamlarınızda ise alma verme dengesini sağlamalı, sabırsız davranıp kaygıyla gereğinden fazla sorumluluk almamalısınız. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.